Hiç ummadığım anda geliyormuş mutluluk. Zamanından önce ağlasan, dövünsen, isyan etsen de boşunaymış. Baba, sesini hiç duymadığım, yüzünü hiç görmediğim canım babam. Yıllardır yazıyorum sana. Yıllardır bir tek sana ağlıyorum. Ama biliyor musun? Şimdi senden başka birisi daha var artık ağladığımı bilen. Gözyaşlarımı silecek birini tanıyorum ben artık baba. Canım babam. Yanımda olmasan da beni bir yerlerden izlediğini hissettim hep. Baba, biliyor musun? Kızın artık mutlu. Çok mutlu. Kızın artık ağlamayacak. Canım babam, rahat uyu. Huzur içinde uyu artık.
Ee, konuşmayacak mıyız?
Yo, konuşuruz. Ne yaptın dün?
Ne yaptın dün? Hiç.
Hiç.
Sen söyle.
Şey, şey işte. Ee, dün şeyden sonra eve döndüm, uyudum.
Neyden sonra?
Şeyden sonra işte.
Neyden?
Ya ama Kemal, sen mahsus yapıyorsun.
Dün ben seni öptükten sonra eve gidip uyudun yani. Ben uyuyamadım. Hep seni düşündüm.
Kader. Neye bakıyorsun kızım sen öyle?
Re- reçelden de alsana. Bak annemin çilek reçeli meşhurdur.
Alırım.
Ben ekmek getireyim biraz.
Hepsini ben yedim tabii. Siz ekmeğin yerini söyleyin, ben getiririm.
Olur mu öyle şey? Ben getiririm, sen otur.
Kusura bakmayın. Böyle sabah sabah habersiz geldim.
Ne demek oğlum, olur mu öyle şey?
Hakikaten sen niye geldin bu saatte? Yok yanlış anlama. Yani bu saatte hiç gelmezdin de ben ondan sordum. Yoksa biz mutlu oluyoruz canım seni görünce. Özellikle de abla.
<clears throat> Ee, Kadercim, yani benim bilgisayarda yapamadığım bir şey vardı. Kemal ondan geldi. Hem sen kendi işine baksana. Hatta kahvaltın bittiyse.
Hatta kahvaltın bittiyse git test çöz. Bu ablamın en ünlü lafı.
Ben sana çay koyayım.
Yok. Normalde bu kadar çay içmem sabahları.
E, kahve yapayım istersen.
Teşekkür ederim. Hatta yedi kaçtı demezseniz ben kalkayım artık.
Estağfurullah oğlum.
Teşekkürler her şey için.
Şey, ben de seni geçireyim o zaman.
Ellerinize sağlık. Her şey çok güzeldi.
Afiyet olsun. Yine gel oldu mu?
İnşallah. Görüşürüz Kader. Testler önemlidir. Testlere devam.
Ay bunlar bir de iki oldular ya.
Hiç gitmek istemiyorum. Ama gitmem lazım değil mi? Tamam o zaman.
Ben de beklerim o zaman.
Şimdiden özledim ben seni.
Ben de seni çok özledim. Sen bizi mi izledin? Kader! Kader!